Merhabalar, ben Dr. Ali Fuat Aytekin, jinekoloji ve antiaging uzmanıyım. Bugün yine size yapmış olduğumuz videolar içerisinde kısa fakat öz bazı bilgiler vermeye çalışacağız. Bunlardan bir tanesi de bizim kadınların en büyük sorunumuz olan kötü estrogen. Tıpkı iyi huylu kolesterol veya kötü huylu kolesterol olduğu gibi kötü huylu estrogen ve iyi huylu estrogen de mevcut. Vücudumuzdaki bulunan estrogen cinsi 3 tanedir. Şimdi bunlara bakalım. Slaytta gördüğümüz gibi estrogen değerleri kadınlarda 38.2 ortalama yaşından sonra gittikçe düşmeye başlar. Ve gördüğünüz gibi 80 yaşında çok çok az değerlere varır ve bir sürü hastalığın da oluşmasına sebep olur. Çünkü estrogen kadınlarda çok büyük koruyucu bir maddedir. Özellikle kalp ve damar hastalıkları için. Yaş ve hormonlara baktığımızda 25 yaşından sonra gittikçe hormonlarımızın aşağı indiğini fakat bundan sonra yaşlanmayla beraber bazı hormonlarımızın da yükseldiğini görmekteyiz. Örneğin estron dediğimiz östrojenin birinci formatı yaşla beraber artıyor. Ki bizim meme kanserinden en büyük sorumlu olarak tuttuğumuzda hormon budur. Erkeklerde de aynı şekilde. İkinci olarak artan hormon insülindir. Ki bu da diyabet olmamıza ve aynı zamanda kilo almamızın sebebi olarak karşımıza çıkar. Üçüncüsü ise kortizoldür. Bizim yıkım hormonumuz işte beyindeki hasarlara da bağlı olarak dalgınlıklar ve unutkanlıklar meydana gelir. Ama onun dışında baktığımızda diğer bütün hormonların aşağı düştüğünü görüyoruz. Kanımızda bulunan östrojenler 3 cinstir. Esasında dördüncüsü de var ama çok ufak oranlarda olduğu için onu buraya katmıyoruz. Östrojenin kanımızdaki formatı, birinci formatı E1 olarak adlandırdığımız estron, kanda %10 oranında bulunur. İkincisi estradiol, bizi kadın yapan hormondur. %10 oranında bulunur. Ve unutulan bir hormon vardır. %80 oranında bulunur kanda. Dolayısıyla bu hormonların birbirine olan dengesi ve kan değerleri ve bunların idrar atılım metabolitleri bize meme kanserinin çok daha önceden haber veren bir testtir. Estron dediğimiz hormonun ne işe yaradığını kesinlikle bilmememize rağmen yine meme kanseri ve prostat kanserinde number one dediğimiz bir numaralı sorundur. En çok kanın pıhtılaşmasından ve damar pıhtılaşmasından sorumludur. Ve en kuvvetlisi estradioldür söylediğim gibi E3'te en çok vücutta dolaşandır. En çok meme kanseri koruyucusudur. Gebelikte 150 kat artar. Ve SHBG dediğimiz ona en az bağlanan formatlardan bir tanesidir. Bütün bu meme kanseri dedikoduların çıkmasına sebep bir zamanlar kullanılan ve kısrak idrarından elde edilen ve daha çok içinde %70'e yakın estron bulunan hormonların kullanılmasıdır.
Günümüzdeki modern dönemde kullanılan hormonal kremler genellikle estradiol ve estriolün karışımıdır. Yani içerisinde %10 oranında 17 beta estradiol ve %80 oranında estriol vardır. Estriol meme kanserini engelleyecek en iyi hormondur. Evvelden bulunan, seneler önce kullanmış olunan östrojenlerin içerisinde bulunan ilaçların, ağızdan alınan ilaçların %50'den fazlası estrondu. Dolayısıyla biz bunları bilmeden uzun süre kullanmış olduk ve meme kanseri riskimizi arttırdık. Bütün bunlara rağmen, yani eskiden kullanılmış bu ağızdan ilaçlar ve sentetik ilaçları kullanılmış olmasına rağmen karşılaştırıldığında meme kanseri oranı binde 3'tür. Şu dönem içerisinde modern tıpta artık rahatlıkla kullanılan 17 beta estradiol, yani normal östrojen formu artı estriol karışımı birlikte kullanıldığı için, ki bunlara biest veya biest olarak adlandırıyoruz, meme kanseri oranı şu ana kadar binde 1'in altındadır. Şu ana kadar ben kendi kliniğimde, kendi pratiğimde 15 seneden beri hiçbir meme kanseri vakasına rastlamadım. Evet. Kötü ve iyi östrojenin tabii ki birbirinden farkı vardır. Örneğin estron dediğimiz maddenin molekül yapısıyla estradiolün molekül yapısı. Bakın burada bir hidroksil grubu var. Onun yerine burada bir oksijen var. E4 dediğimiz estralet adı verilen yapı farklıdır. Ve E2 ile E1 arasında da gördüğünüz gibi molekül yapısı itibariyle çok büyük farklılıklar vardır. Estronun yükselmesini rahatlıkla kanda tespit etmek mümkündür. Ama maalesef Türkiye'de laboratuvarlarda bu yapılmıyor ve yurt dışına yollanıyor. İşte 80-90 euro civarında bir fiyatı vardır. Yani genellikle 3 hafta 4 hafta içerisinde yurt dışından geliyor. Ve bu estron değerlerini, kandaki değerlerini ölçerek rahatlıkla bir meme kanserinin önceden tespit etmek de mümkündür. Eğer estron değerleri normalde 20 ile 40 arasında menopozda hastalardaki kan değerleridir. Eğer bu 40'ın üzerine çıkmış ve daha yukarı gidiyorsa bunu aşağı düşürmek de çok kolaydır. O yüzden de meme kanseri için bir kadının en azından bir 36 yaş veya da 40 yaş civarında rahatlıkla senede bir defa dahi olsa bu estron testlerini kanda yaptırması gerekiyor. Sabahleyin aç karnına alınacak olan bir kan testiyle rahatlıkla estron dediğimiz bu sevmediğimiz östrojenin değerini ölçmek imkanına sahibiz. Peki meme kanseri eğer sebebi ise estron dediğimiz sevmediğimiz östrojen, nasıl olur da biz bunu engelleyebiliriz? Nasıl olur da biz bunu seviyesini düşürebiliriz? Bunun seviyesini düşürmek için maalesef yapılmış olan bir sentetik ilaç veya başka bir şey yok. Tamamen doğal kaynaklardan faydalanıyoruz. Bunun için yapılacak olan en güzel şey Bizim sülfürlü bileşikler veya sülfürlü gıdalar olarak adlandırdığımız brokoli, Brüksel lahanası, karnabahar, bunun dışında spirulina ve mantar yine aynı şekilde bu estronun oluşmasını bloke edecek olan maddelerdir. Bunların içerisinde DIM, diindol metan diye açılır veyahut da onun etken formu indol 3 karbinol. Bu da piyasada maalesef şu anda yok ama Amerika'da veya diğer ülkelerde mevcut. Bunlar hep bu brokoli, Brüksel lahanası ve karnabaharın içindeki sülfürlü bileşiklerden elde edilmiş moleküllerdir. Ve meme kanserinde estron değerini düşürecek en güzel ilaçlardan bir tanesidir. Eğer biz bunu kendi evimizde yapmak istiyorsak brokoli, Brüksel lahanası veya karnabaharı bir buharlı tencerenin üzerinde su kaynadıktan sonra, buhar başladıktan sonra 5 dakika kadar daha bu buhar içerisinde bırakıp pişirdikten sonra üzerine zeytinyağı ve limon döküp rahatlıkla bir tabağımızın kenarına 2 parça, 3 parça şeklinde koyarak haftada 2-3 defa tüketebiliriz. Veya brokoli veya Brüksel lahanasını kaynatıp onun suyunu içebiliriz. Bunun dışında vitamin D3 meme kanserinin engellenmesinde çok önemli bir madde. Vitamin D3 ismi vitamin olarak kullanılmasına rağmen o bir hormondur. Ve güneş ışınlarından, cildimizin yağlı bölgelerinden, kolesterolden sentezlenir. Ama bu vitamin D3 rahatlıkla kortizole döner. Yani biz strese girince, biz büyük bir stres altında veya yorgunluk içerisinde veya korku içinde olduğumuzda tıpkı koronada olduğu gibi bize vitamin D3 depolarından vücudumuz kortizol yapıyor. Yani bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. O yüzden vitamin D3'ün önemi çok fazla. Fakat biz çıplak olarak dünyaya gelmemize rağmen ve çıplak olarak toprağa verilmemize rağmen arada tamamen örtündük, kapandık ve bir de buna moda dedik. Ama güneş ışınlarından hiç faydalanamadık. Maalesef öyle haftada işte bir haftalık tatillerle yeteri kadar vitamin D3 sentezlememiz imkansızdır. Aynı zamanda güneş kremleri vitamin D3 sentezini tamamıyla bloke etmektedir. Ben daha küçükken bizim zamanımızdaki olan güneş yağları maksimum 8 numara, 10 numara veya 12 numaraydı. Ama şu anda gördüğümüz 50 numaralar, 60 numaralar daha da yukarı gidiyor. Bu tip şeylerden uzakta kalmak en iyisidir. Yanmak ayrı bir olaydır ama vitamin D3 sentezi ayrı bir olaydır. Dolayısıyla dediğimiz gibi 1. Vitamin D3, 2. Brokoli, Brüksel lahanası, karnabahar, bunların özleri veyahut da bunlarla ilgili olan haplar, DIM veya indol 3 karbinol, iyot, estron reseptörlerini yani E1 östrojenin reseptörlerini en iyi düzenleyen maddedir iyot ve diğer taraftan östrojen progesteron dengesinin kurulması tedavi için yeterlidir. Eğer estron değerleri menopozlu bir hastada 20 ile 40 arasında olması normaldir. Eğer 40'ın üzerine çıkıyorsa bunu müdahale edip düşürmemiz gerekiyordur. Ben size bir hasta örneği vereyim. Mesela geldiğinde menopoza girmiş olan bir hasta estron değeri 350 çıktı.
Daha sonra öğrendik ki ablasında da bir meme kanseri hikayesi var ve onu da kontrolümüzün altına aldık. Ama bu hastaya, yani estron değeri 350 çıkan hastaya ve ablası meme kanseri olan hastaya vitamin D3 yüksek doz, ikincisi iyot ve üçüncüsü ise bu brokoli, Brüksel lahanası veya karnabaharın özü olan indol 3 karbinol veya DIM dediğimiz ilaçlardan bir ay kullandığında hastamız bir ay sonra geldiğinde 30 civarındaydı. O 350 estron değeri 30'a düşmüştü. Bir sonraki ay ise 11'e kadar inmişti. Yani demek ki meme kanserini bir yerde hormonsal olarak eğer yorumluyorsanız meme kanserini, ki hormon tek başına meme kanseri nedeni değildir. Bunu ne olur artık kabullenmemiz gerekiyor. Yani herkes meme kanseri olduğu zaman hormona hücum ediyor. Ama daha sonraki yapacağım videolarda meme kanserinin diğer sebeplerini açıklayacağım. 39-40 neden var. Uykusuzluğunuzdan tutun, stresinizden tutun, kullandığınız yağlardan, kullandığınız şekerlerden, tiroid bezinin az çalışıp çok çalışmaması, kabızlık, kullandığınız dediğim gibi yağlar, tiroid bezin fonksiyonları, uyku durumunuz, melatoniniz, meme ucu masajları, birçok neden var ki bunlar yıllar boyunca yavaş yavaş birikip bizim meme kanserine doğru getiriyor. Yoksa direkt olarak estron diye bunu suçlamak bir yerde yanılgı olur veya hata olur diyelim. O yüzden estron değerlerini eğer meme kanseri sebebi ise ve aynı zamanda prostat kanseri sebebi ise bunun kontrol altına alınması çok daha kolaydır.